Ataması yapılmayan sağlık emekçilerinin durumunu kendi de bir hekim olan H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile konuşacağız. Sayın Gergerlioğlu merhabalar.
Merhaba efendim.
Evet, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün yanıtlaması istemiyle bir soru önergesi verdiniz. Önce K H K ile ihraç edilen sağlık emekçilerine ilişkin konuşalım. K H K'ler virüsle mücadele konusunda ne gibi bir etkiye sahip bu konuda? Bir de yanı sıra güvenlik soruşturmalarıyla ataması yapılmayan emekçiler var, sağlık emekçileri var. Önce buradan başlayalım.
Efendim, e, Türkiye'de şu an bir e, korona e, virüs salgını var ama normal zamanlarda da e, zaten sağlık sistemi yeterli değildi, e, şilemiyordu, önemli sağlık sorunları vardı. Yerde sağlık sorunları vardı. E, cezaevlerinde de aynı şekilde sağlık sorunları yoğun bir şekilde vardı. Şu anda e, salgını tüm toplumu sarmış durumda ve yetersiz olan sağlık hizmetleri konusunda her yerde tehdit ediyor. Yani, e, yaşadığımız alanlarda, cezaevlerinde, kışlalarda, göçmenlerin yaşadığı yerlerde önemli bir tehdit var. E, şimdi böylesi bir durumda bir de maalesef e, K H K ile e, ihraç edilen e, sağlık çalışanı gerçeği var ve bu düşünün, şu anda Türkiye'de bir sağlık çalışanı e, açığı var ve artı bir, e, bir virüs salgını eklenmiş ama on beş bine yakın K H K ile çalışıp e, işinden ihraç edilen insan atıl duruma düşürülmüş. Bunların çoğu, e, hemen hepsi daha doğrusu kalifiye elemanlar, e, nitelikli yoğun bakım elemanları, doktorlar, sağlık teknik elemanları, hemşireler ve benzeri ama maalesef bu insanlar atıl duruma düşürülmüş ve e, çoğu da e, hakkında takipsizlik beraat almalarına rağmen işlerine iade noktasında hiçbir gelişme yaşanmıyor. Düşünün, böyle binlerce insan var, takipsizlik almış, beraat almış ama buna rağmen ohal komisyonu red vermiş ve yıllarca sürecek bir mahkeme sürecine girmişler. İnsafsızca bir değerlendirme yapılmış. Ee, bunun yanı sıra güvenlik soruşturmasıyla bekleyen insanlarımız var. E, tıp fakültesini bitirmiş, yıllarca e, bu alanda devlet ona bir masraf yapmış ve okulu bitirmiş e, ama e, saçma sapan güvenlik soruşturması kriterleri yüzünden e, işine atanamayan insanlar var. Binlerce böyle insanımız var maalesef. E, bunlar da çok bilinmiyor ama e, gerek K H K ile ihraç edilenler, gerekse güvenlik soruşturmasıyla göreve başlatılmayanlar hep şunu söylüyor. Bıraksınlar biz e, Bir karşılık beklemeksizin insan, kendi uzman olduğumuz alanlarda insanlarımıza, topluma hizmet edelim diyorlar. Bana böyle birçok ileti geliyor. E, sağlık sistemindeki sıkıntıları biliyoruz. E, yeter ki insanlık için biz e, görev alalım ve e, hizmetimizi yapalım diyen bir sürü insan var. K H K ile ihraç edilen sağlık çalışanları. Ben de bir K H K ile ihraç edilen göğüs hastalıkları uzmanıyım. Tam da hani bizim e, uzmanlık alanımızla ilgili çok önemli bir virüs enfeksiyonu var ve e, işte ihraç edilen insanlardan birisi de benim, benim gibi bir, binlerce doktor, sağlık çalışanı ve hemşire maalesef ihraç edilmiş durumda. Bunların arasında geçtiğimiz gün bana bir vaka da geldi. Çok önemli bir kişi ulaştı. K H K ile ihraç edilen, dört yıl önce ihraç edilen Mustafa Ulaşlı isimli bir doçent doktor arkadaşımız. Aslında e, koronavirüs üzerinde doktora çalışmaları yapmış bir bilim insanı. Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda'da bu doktora çalışmalarını yapmış. Bu virüsü çok iyi e, bilen, tanıyan Türkiye'deki nadir insanlardan birisi. Maalesef dört yıl önce K H K ile ihraç edilmiş ve e, kendisi ihraç sonrası çalışmaları maalesef aksamış. Aslında e, dört yıl öncesi bu e, bir virüs enfeksiyonunun tedavisiyle ilgili e, bazı ilaçlar konusunda çalışmaları olan, düşünceleri olan bir insan. O e, bahsettiğimiz ilaç klorokin isimli bir ilaç. Şu anda yabancı ülkelerde bu ilaç üzerinde denemeler yapılıyor ama bu bilim insanı dört yıl öncesinde bu ilacın bu hastalıkta faydalı olabileceği yönünde çalışmalar yapmak isteyen bir insandı ama ihraç edildi. Ve ardından e, şu anda virüs salgını başladığı anda e, Türkiye Bilim Kurulu'na ve bu konuda doktora çalışmaları olan e, bir insanın e, karşılıksız bu konuda e, bilim kuruluna katılmak isterim, çalışmalarımı sunmak isterim diye teklif sundu. Maalesef ona dönen bile olmadı. E, bakın bunlar çok önemli skandallardır. Biz bunu geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan da duyurduk. Bakana da ilettik. Halen bir adım yok. E, Türkiye'de aslında aşı konusunda çalışma yapabilecek e, ender bilim insanlarından birisi maalesef K H K ile <clears throat> ihraç edilmiş insanlardan birisi. Bunun gibi sağlık alanında katkı sunabilecek binlerce insan varken maalesef şu anda e, çok atıl bir durumda e, kalmış e, sağlık sistemi. E, biz bu sayıların açıklanmasını da istiyoruz. Soru önergesiyle e, Sağlık Bakanı'na bunu sorduk. K H K ile ihraç ettiğiniz sağlık çalışanlarının net sayısını verin. Takipsizlik beraat aldığı halde e, ohal Komisyonu'nun red verdiği sayıları bize açıklayın. Çünkü bunlar büyük veballerdir. Bu toplumda şu anda doktorsuzluk yüzünden, e, sağlık kurumu eksikliği yüzünden ölen insanlarımız var. Her gün e, vaka ve ölüm sayısı ikiye katlıyor, üçe katlayacak belki, Allah korusun. E, İtalya rakamları son derece ürkütücü. E, Şu anda yapılması gereken K H K ile ihraç edilen sağlık çalışanların bir an evvel göreve iade edilmesidir. Bakın çok net söylüyorum, önemli de bir çağrı yapıyorum. K H K ile ihraç edilen sağlık çalışanları şu olağanüstü durumda bir an evvel görevlerine iade edilmelidir. Bu insanların sağlık sistemine şu anda çok çok büyük bir katkısı olacaktır. Çünkü kalifiye, deneyimli, tecrübeli on beş bine yakın insan e, sağlık sistemine inanılmaz bir katkı sağlayacaktır. Siyasi kaygılardan uzak bir şekilde iktidarın bu konuyu mutlak surette güven, e, gündemine alması gerektiğini düşünüyorum. Bizim teklifimiz çok önemli bir teklif. Bakın ben size e, hani korona
Gergerlioğlu, o konuya geçmeden önce bir şey sormak isterim. Ee, Mustafa Ulaşlı noktasında.
araştırmaları yapıldığı bir dönemde Türkiye'de bu konuda aşı çalışmalarını yapabilecek bir bilim insanından örnek verdim ve daha birçok örnek verebilirim.
Evet, tam o konuda bir soru sormak istiyorum Sayın Gergerlioğlu. Mustafa Ulaşlı'nın e, bu konuda aşı bulma çalışmaları konusunda çalışma yürütebilecek kapasitede biri olduğunu söylüyorsunuz. O da bu konuyla ilgili başvuruda bulunmuş. Şu anda Almanya, e, Amerika ve birçok ülkede, Çin gibi birçok ülkede aşı bulma çalışmaları yürütülüyor. Türkiye'de sanırım böyle bir çalışma yok. Bu konuyla ilgili bilginiz ne? Ve e, Mustafa Ulaşlı bu konuda yardımcı olabilir mi? Türkiye'de böyle bir çalışma yürütebilir mi?
Efendim, kendisi koronavirüs üzerinde belki de Türkiye'de doktora çalışması olan tek bilim insanıyım diyor. Çünkü bakın virüs dünyasında binlerce virüs vardır ve artık bilim öyle gelişmiştir ki bilim insanları tek bir virüs üzerine uzmanlaşmaya başlamıştır. Koronavirüs ailesi de geniş bir ailedir ve mutasyon sonucu kovid on dokuz enfeksiyonuyla şu anda karşı karşıyayız. Ee, Mustafa Ulaşlı ile ben konuştum. Kendisi yurt dışında şu anda yapılan aşı çalışmalarını ben eğer bana görev verilseydi dört yıl önce biz burada Türkiye'de yapabilirdik. Şu anda da yapabilirim. Çünkü bu virüsün genetiğini çok iyi biliyorum. Ben tıbbi genetik uzmanıyım e, diyor ve şu anda fırsat verilse Türkiye'de bu konuda aşı çalışmalarına katkı verebilecek ender insanlardan biriyim diyor. Hani e, bu konuda açık bir çağrı yapıyor. E, kitaplarına da baktık. E, bu konuda uzman bir kişi ama Türkiye'de maalesef öylesine bir akıl tutulması var ki e, insanlar K H K ile ihraç edildikten sonra zaten bir sivil ölüme tabi tutuluyorlar ve bu sivil ölüm sonrası düşünün e, sadece e, bu insana kötülük yapılmıyor. Bu, bunun gibi Mustafa Ulaşlı gibi bir insanın e, aşı geliştirme çalışmasının engellenmesiyle Türkiye toplumuna, hatta dünyaya kötülük yapılmış oluyor. Çünkü Mustafa Ulaşlı ile görüştüğümde e, hocam ben e, Virüsün genetiği üzerinde yıllarca çalışma yapmış bir insanım. Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda'da e, bu konularda üniversitelerde yıllarca doktora çalışmaları e, ve deneysel e, çalış, laboratuvar çalışmaları yapmış bir insanım. E, konuya hakimim, e, hangi açıdan bu virüsün e, aşısının ortaya çıkarılabileceği noktasında genetik e, bilgiye sahibiz ve bu çalışmalara gecikmiş de olsa bizi dahil etmeleri gerekir diye net bir e, şekilde çağrıda bulunuyor. Hatta ben bu konu için bir karşılık da beklemiyorum. Beni göreve iade etsinler diye de bunu söylemiyorum. Ben bunu tüm insanlık için söylüyorum diyen bir e, bilim insanı var karşımızda ve halen maalesef Türkiye değerlerini harcamakla meşgul. Zaten biz ohal döneminde bunu çok gördük. Türkiye değerlerini harcayan bir ülke. E, binlerce bilim insanı yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Bakın e, maalesef binlerce bilim insanı şu anda e, ülkeden ayrılmış durumda ve bıraksanız, pasaportlarını verseniz diğerleri de gidecek. Bilime değer verilmeyen bir ülkede maalesef e, son durum bu. Ama e, bu iktidarın yaklaşımı sadece bu kişilere değil, sadece Türkiye'ye değil, tüm dünyaya büyük bir zarar veriyor. Bunu herkesin çok iyi bilmesi lazım.
Sağlık sisteminin değiştirilip dönüştürülmesi konusundaki düşünceleriniz neler?
Şimdi e, sağlık sistemiyle ilgili biz aslında gafil avlandık. Sağlık Bakanı her gün açıklamalar yapıyor e, ama biz biliyoruz ki gerçek sayılar açıklanmıyor. E, hani daha dün Aytaç Yalman'ın koronavirüsten öldüğü e, iddia edildi ama bu vakalarda Aytaç Yalman'ın ismi geçmiyordu. Bunun gibi e, az evvel e, videosunu verdiğiniz e, ve Ankara Üniversitesi'nden konuşan doktor arkadaşımızın da bahsettiği gibi bakan yüz kişi açıklaması yaparken e, tıp dünyası bini aştığını düşünüyor. E, hazırlıksız bir yakalanma var. Mesela Umre ziyaretleri konusu çok önemliydi. iki üç aydır dünyada e, bu virüs salgını var. Çin'den Türkiye'ye geleceği çok açık belliydi ama e, insanları Umre'ye göndermemeyi düşünmediler. Bu çok sıkıntılı bir konu. Yani çok net bir şeydi. Bu insanlar Umre'ye gidecek e, ve Kabe'nin çevresi e, virüs enfeksiyonları için maalesef e, çoğunlukla da hasta ve yaşlı insanlar oluyor. E, çok müsait bir ortam. Bu insanlar Umre'den geri döndüğünde yirmi bir bin kişinin Türkiye'ye çok büyük bir enfeksiyon riski getireceğini hesap etmeliydiler ve Umre'ye izin vermemeliydiler. Ama biliyorsunuz yirmi bir bin kişinin on beş bini denetimsiz bir şekilde döndü ve evlerine dağıldı. Son beş bin kişi de gece yarısı karar verdiler. Saat üçte öğrenci yurtlarını boşalttılar. Alelacele bu insanları buralara doldurdular.
Bir yol haritasının olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bir çalışma planı maalesef yok. Bunu herkes görüyor. Tabipler Birliği'nden arkadaşlarımız da görüyor. Sahadaki doktor arkadaşlarımız da görüyor. Bir an evvel çok ciddi tedbirlerin alınması lazım. Bir yol haritasının oluşturulması lazım. Ve Almanya, İngiltere'nin yaptığı gibi en karamsar tablo, en kötü senaryo üzerinden çalışmamız lazım. Biz yetkililere sorduğumuz zaman ya iki hafta sonra bu salgın biter, ona göre tedbirleri aldık diyebiliyorlar. Ben isim vermeden birçok önemli yetkiliyle görüşmemde bunu duydum. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz Almanya bu konuda bir yıllık bir çalışma planı yapmış. Türkiye'de de bu çalışma planının mutlaka bir an evvel çok ciddi bir şekilde yapılması lazım.
Sayın Gergerlioğlu, bağlandığınız ve değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.